Evet arkadaşlar, merhabalar. Yepyeni bir sitede daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu site hem yatırım hem yatırımsız kazanç mevcut, bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten giriş yaptığınızda böyle bir ekran sizlere karşılıyor. En üstte zaten referans kodu, paylaşım kodu geliyor. Hazır halihazırda yazılı bir şekilde gelecek. Buradan telefon numaramızı artı doksanı seçiyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Daha sonra telefon numaramıza gelen onay kodunu yazıyoruz. Daha sonra kullanıcı adı, daha sonra şifremizi oluşturuyoruz. Kayıt ol dedikten sonra işlem başlamış oluyor. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran karşılayacak giriş yaptıktan sonra. Arkadaşlar iki günlük iki yüz dolar bonus veriyor. Zaten üstte şu açıklamalarda da görebilirsiniz. Bu iki günlük bonusla günlük iki gün iki nokta iki dolar kazandırıyor. iki günün sonunda dört nokta dört mine dolar kazandırıyor. Giriş yaptıktan sonra şuraya otuz dolar yazan yere giriyorsunuz arkadaşlar. Burada görevleri tamamlıyorsunuz. Ben şu anda otuz dolar olmadığı için görev yapamıyorum. Ee, submit diyoruz. Görevleri elli bittikten sonra bunun altında bir tane daha pencere var. Şu an bende gözükmüyor. Oraya bastıktan sonra görevler tamamlanmış oluyor. Yatırımsız bir şekilde de komisyon yansıyor. Bunun altındaki pencereye basmazsak referanslarda komisyon ana hesabımıza para geçmiyor hiçbir şekilde. Bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Altınıza alacağınız adamı da bunu söyleyin. Yoksa size komisyon falan gelmez. Burada elli görevi yapar, böyle bekletir ve siz dersiniz ki komisyon gelmiyor. Ama fakat oradaki butona basmadığı için komisyon yansımıyor hesabınıza. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradan bir geri diyeyim. <clears throat> Bu sitede minimum yatırım otuz dolar, minimum çekim otuz dolar. Sistem yeni, güzel. Fakat yatırımsız şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Takım komisyonları geliyor. Şurada team yazıyor zaten. sıfır yetmiş geliyor. Yani büyük ihtimal seviye bir takım komisyonu sıfır nokta yetmiş sent olarak. Şu anda ben az önce şunu da yaptım arkadaşlar. Şunu yapmayın. Burada lottery hediye kutusuna basıyorsunuz. Çarkı çeviriyorsunuz. Bir tane hakkınız oluyor zaten. Ben az önce yanlışlıkla bundan hiçbir şey yokken start dedim ve beş dolara çark çevirdi. yirmi iki point verdi. Bu pointle ne yapılıyor, ne ediliyor hiçbir bilgim yok. Yani siz de orada paranız olduğunda sakın buraya hakkınız yokken çarkı çevirmeyin. Ama her giriş, e, kayıt yaptığınızdan bir kere bir kere mahsus çevirme hakkı veriyor size, bilginiz olsun. İlk girişte bak, ilk giriş kayıt yaptığınızda veriyor. Ama şunu sakınlıkla sakın unutmayın. Yani şu görevi bitirdikten sonra şuradaki işlemi tamamlamazsa asla komisyon alamazsınız. Bir başka sitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.